Değerli velilerimiz, tekrardan hepinize merhaba. Biliyorsunuz ki elimizde olmayan sebeplerden ötürü eğitim öğretimi bir süreliğine ara verdik. Sizlerden ve çocuklarımızdan ayrı kaldık. Bu süreçte size çocuklarımızda evde kalmanın verdiği psikolojiyle oluşabilecek davranış bozukluklarından bahsetmeye çalıştık. Şimdi ise eğitim öğretimi tekrardan başlatırken çocuklarımızın okula tekrar adapte olmasında yaşanabilecek sorunlardan ve neler yapabileceğimize biraz değinmek istiyorum. Bu süreçte çocuklarımız yeri geldi geç saatlere kadar oturdular ve geç saatlere kadar uyudular. Şimdi ise çocuğumuzun uyku düzenini tekrardan okul saatlerine göre düzenlememiz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle bugünden itibaren uyku saati okul döneminde nasılsa o şekilde uygulanmaya başlanmalıdır. Çocuklar için olduğu kadar aileler için de farklı bir rutin onları beklediği için bu uyku saatindeki değişikliği ebeveynler tarafından rol model olmak amacıyla uygulanmalıdır. Erken saatte uyumayı sağlamak ancak sabah erken kalkmakla başlar. Bugünden itibaren gece geç saatte yatmış bile olsa çocuğunuzu bir sabah okul döneminde kalkması gereken saatte kaldırın. Tüm gün uyumasına müsaade etmeyip onunla oyunlar oynayın, sosyal ve fiziksel aktiviteler yapın. Böylece erken kalktığı için ve tüm gün kaliteli zaman geçirdiği için uykusu daha erken bir saatte gelecektir. Bu rutini okulları açılmadan önce yapmadıysanız endişe etmeyin. Sadece çocuğunuz düzene alışana kadar ısrarcı olmayın. En az üç gün çocuğunuzun biyolojik saatinin düzene girmesine müsaade edin ve okula gitmek istemese dahi okula göndermeye çalışın. Bu süreçte çocuklarınızla geç saatlerde yemekler yediniz, uzun sofralarda çocuklarınızla keyifli geceler geçirdiniz. Ama okul zamanı yemek saatini sabitlemekte fayda var. Unutmayın ki ne kadar geç yemek yemek o kadar geç uyumak demektir aslında. Bir diğer sorunumuz çocuklarımızın bu süreçte çok fazla telefon, tablet ve bilgisayar kullanımı. Tablet ve telefon kullanımını okullar açılınca azaltmamız gerekiyor. Tatil girdiğinden itibaren sınırsız tablet ve bilgisayar kullanımına müsaade edip okul açıldığında yasak koyarak elinden almak çocuğun derslere ısınmasından ziyade soğumasına ve derslerini yapmayarak sizi cezalandırmasına neden olabilir. Tatil de olsa, okul dönemi de olsa kısıtlı kullanımlara müsaade ederek karşılıklı anlaşmayla bilgisayar ve tablet kullanımını yaş göz önünde bulundurarak izin verilmelidir. Her çocuk okul uyum sürecinden etkilenebilir. Ancak etkilenme dereceleri ve bunu yansıtma biçimi her çocuğa göre değişir. Anne ve babalar bu konuda hazır olmalılar. Olaylar karşısında takınılan tavır çocuğun da tepkilerini etkileyebilir. Çocuk eğer ailesinin kaygılı olduğunu fark ederse okulun güvenli bir yer olmadığına dair düşünceler geliştirir. Bu nedenle sizlere kendi kaygılarınızı fark edip bunlarla ilgili önlemler almanız gerekiyor. Bu süreçte tekrardan okula başlayacak öğrencilerimizde görülecek okul korkusu anneden ayrı kalma düşüncesiyle oluşur. Çocuklarınız tekrardan okula başlamanın başlangıçta zor gelebileceği ama okulda öğretmenleri ve arkadaşlarıyla tekrardan bir araya gelip vakit geçireceğini yumuşak ve normal bir duygu tonuyla anlatmalısınız. Çocuğunuzun içinde bulunduğu kaygılı durumu yumuşatmaya çalışın. Tek ilgiyi okul olarak düşünmeyin.
Çocuğunuzu havaya sokun. Bu okul yılı harika geçecek, sana güveniyorum, senin yanındayım, bir sorun olduğunda bana sorabilirsin, okuldaki her türlü problemini bana anlatabilirsin türü bir konuşmayı ara ara yapmanız çok iyi olacaktır. Unutmayın ki motivasyon şart. Her gün o günün dersini tekrar etmeniz ve, ve buna çocuğunuzu adapte etmeniz zor. Bunu biliyorum. Çocuğunuz direnecektir, baş kaldıracaktır. Ama pes etmeyin. Başardıkça, çalışmanın sonucunu aldıkça motive olacak, kendi kendine bu rutine alışacaktır. Ders tekrarını günde yarım saat kırk dakika ile kısıtlı tutmakta fayda var. Çocuklarımız daha uzun süre konsantre olamıyorlar ve çabuk sıkılıyorlar. Önemli olan çalıştıkları sürenin verimli geçmesidir. Lütfen bunu unutmayın. Okul başlamadan çocuklarımızın rutinlerini düzeltirsek ve siz de çocuklarımızla birlikte bu rutinlere uyarsanız eğitim öğretime çocuklarımız daha adapte şekilde başlayabiliriz. Değerli velilerimiz, unutmayın ki çocuklarımızın nasihatten çok karşısında iyi bir örneğe ihtiyacı vardır. Tekrardan bu sefer yüz yüze görüşmek dileğiyle hoşça kalın.